Merhaba, iyi günler. yedi Temmuz iki bin yirmi dört. Bugün güzel Temmuz ayının birinci haftasını uğurluyoruz. Aşırı sıcaklar varmış, yağmur varmış, kurumuş. Bugün yedi Temmuz. Bekir Yıldız, Alman Ekmeği. Bu bazı yeni nesil gençler bilebilir, bilmeyebilir. Alman marka. Cem Yayınevi Bekir Yıldız'ın yeni eseri Alman Ekmeği'ni sunar. Hikaye, röportaj biçimindeki bu yeni tür eserinde Bekir Yıldız günümüzün en önemli sorunlarından birini ele alıyor. Yabancı ülkelerdeki işçilerimizin sorunlarını, dış göçün yarattığı problemleri, yabancıların işçilerimizi ve sorunları nasıl gördüğünü yerinde yapılmış incelemeler ve gözlemlerle anlatıyor. Günümüzün eseri olan Alman Ekmeği, Bekir Yıldız'ın en çarpıcı, en sürükleyici kitaplarından biridir. Bekir Yıldız'ın Reşo Ağa, Kaçakçı Şahan, Sahipsizler, Evlilik Şirketi, Harran ve Beyaz Türkü adlı eserleri de Cem Yayın tarafından yayınlanmıştır. on lira. Bütün kitaplarını yavaş yavaş etkilenerek, değerlendirerek, beğenerek okudum. Ferit Erkman, Kapak. Teşekkür ediyoruz. Ekmekle körebe oynayanlar. Bu yetmiş dört. bin dokuz yüz yetmiş dört. Bavulumu kapıp koşuyorum. Waldorf istasyonu burası. Otobüs hazır. Binebilirim hemen. Kasaba uzakta değil. Giderim Alman arkadaşımın evine. Geleceğimden haberli o. Oturuyorum bir kanepeye ama yaz yağmurudur diye pencereler açık. Waldorf'u görüyorum biraz puslu da olsa. İki gündür trendeyim. Yorgunum. Oturup kalmam yorgunluktan ötürü değil. Başka şeyler var şimdi. Almanya'yla arama girmiş. Bunları yaşamak, sindirmek istiyorum yüreğimde.
Waldorf'un yol ağzına bakıyorum. On yıl önce çalışmaya geldiğim, dört yıl çalıştığım fabrika gene orada. Büyük, çok büyük bir timsah gibi duruyor öylece. İçi emekçi doludur bu saatte. Benim zamanımda üç bindik. Beş bini aştığını duydum. Beş bin anaç kuş ya da beş bin kanadı yolunmuş kuş bunlar. Ben de onlara katılmıştım. Tıka basa doymuş timsahın çevresinde dolaşmıştım ilkin. Sonra benden önceki kuşlara uymuştum. Timsahın açık, vahşi ağzına yanaşmıştım. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Lütfen okuyun. Asil bir kitap. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.